Eskiden kitap okumak denen şey popüler bağlamda bir leisure time etkinliğiydi. Sosyal medya, podcast, YouTube bunlar yokken kitap okumak evet gündelik hayatımızın bir parçasıydı. Ama şimdi durum pek de öyle değil. Kitap okumayı bir boş zaman doldurma işine çevirdiğimizde inan bana kitap okumak Reels izlemekten farklı falan değil. Şimdi lütfen yorumlara gelip kitap okumak ruhu dinlendirir falan filan böyle bir şeyler yazmayın. Dinlendirmez kardeşim. Kitap okumak bir performans gösterisi falan değil. Entelektüel kapasitemizi geliştirmek için yapılması gereken bir şey asla değil. Kas mı yapıyorsunuz oğlum? Daha fazla yapıp neyi geliştiriyorsunuz? Şimdi mesele kitap okumak değil. Mesele merak etmek, düşünmek, soru sormak ama işte tam burada bir problem var. Merak etmiyoruz. Çünkü merak etmeyelim diye tasarlanıyoruz. Merak etmek, sorgulamak, rahatsız olmak, öğrenmek istemek. Hocam bunlar tüketim kültürünün en büyük düşmanı. Ve bu sistem senin bir şeyler sorgulamanı pek de istemez. Bu yüzden kitap okumak bile bir tüketim nesnesi haline dönüştürülür. Yılda 200 kitap oku, 10 adımda entelektüel ol, kitap okuma challenge'lara katıl. Asıl problem kitap okuma alışkanlığımızın olmaması değil. Öğrenme ihtiyacımızın ve sorgulama dürtümüzün törpülenmiş olması. Okumak, düşünmek ve sorgulamak zorunda hissettiğim bir şey değildir. Ama dünyayı, kendini, gerçekliği anlama çabanın bir sonucu olabilir. O yüzden kitap okumak değil, merak etmeyi alışkanlık haline getirelim. Okumuyorsan cahilsin ezberi. Ben buna bir şey demeyeceğim. Peki en son gerçekten sen neyi merak ettin? Yorumlara yaz, hep beraber öğrenelim.